Rinoplasti ameliyatından sonra hasta nelere dikkat etmeli? Ameliyat olup ertesi gün taburcu olan hasta ameliyattan sonra bir hafta burnunda atel ile dolaşıyor ve burun içinde de silikon tamponlar oluyor. Bu dönemde hastanın göz altlarında ve göz çevresinde morluklar ve şişlikler olabilir. Dikkat edilmesi gereken husus bu morluklar geçene kadar güneş ışınlarına yani direkt güneş ışınlarına maruz kalmamak ve düzenli bir şekilde güneş koruyucu krem kullanmak. Burundaki tamponlar, silikon tamponları alındıktan sonra hasta burun hijyenine ve burun temizliğine çok dikkat etmeli. Burada da doktorunun önereceği bir takım temizlik ve tıbbi ürünleri kullanmalı. Bir hafta sonra burundaki kalıp çıktıktan sonra hasta aslında daha da rahatlıyor ve normal yaşamına kaldığı yerden devam edebiliyor.